Merhaba canım.
Merhaba. Özge Uzun Tımarhanesi'ne hoş geldin.
Ben biliyorum da benim çevremde bir tane normal yok ki. Ay bu ne ya?
Aa.
O senden korktum Mengütay, benden değil yani, sakın yanlış anlaşılmasın.
Gel, gel, gel.
Mengütay'dan korktum. Ay bu benim aşkım Yağız. Ay benim prensesim, fıştıkım benim. Ay bu ne kadar büyümüş. Gel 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 gel. Ben seni daha annenin karnındayken gördüm. Bu da Sudem, benim aşkım bunlar. Oh oy yalandım ruj yaptım, özür dilerim. Canım.
Efendim?
Sen büyüyünce ne olacaksın?
Em, anne.
Ay ben seni. Ay bu nasıl küçük adam, şuna bak ya. Nasıl yakışıklı ya Rabbim, böyle bir yakışıklılık var mı ya? Ay.
Ben sana çok aşık oldum galiba.
Ay ben de sana galiba.
Allah Allah. Hayırdır?
Aşık olmak çok güzeldi.
Hayırdır ya?
Ay ben sana kurban. Ay ağlayacağım ben, niyeyse şey o duygulandım.
Hayırdır?
İlk defa biri bana aşkını ilan ediyor.
Git sarıl öp o zaman. Bir sarıl öp o zaman.
<laughs> O da üç yaşında.
Ya git sarıl öp o zaman.
Güzel miyim ben? Oy kurban olurum var ya.
Bir aşkım canım desene Evrim'e sen. Bir aşkım canım de bak.
Çok yakışıklı.
Kuvak vak vak.
Kuvak vak vak kuvak vak vak kuyruğum nerede?
Kuvak vak. Vak ne? Hayır.
Ay ben hep yanlış söylüyorum ya. Demek istiyorum. <laughs> Gel aşkım benim.
Öp o zaman.
Oh.
Dudak iste ama.
Bir öp. Ay. Nereye geçiyorum? Salona mı geçiyorum?
Hadi salona geçelim.
Ben de senin için çok şık giyindim, farkında mısın bilmiyorum.
Farkındayım.
Siz evet Evrim, nasıl beğendin mi Özge Hanım'ın evini?
Ay ne güzel ev, ne sade. Buraya mı oturayım? Yönetmenim böyle uygun gördü. Ne şık, ne sade, ne zarif bir ev.
Ay. Valla e, <laughs> şöyle söyleyeyim. Herhalde çok uzun zamandan beri ilk defa bu kadar derli toplu evin içi.
Çocuklardan dolayı ama.
Evet, evet. Ya mesela şimdi siz gittikten sonra ortadaki sehpa gidecek. Bunların üzerindeki bütün işte malzemeler, süsler, püsler hepsini ben sandıktan çıkardım.
Anlayacağın tüm hazırlıklar senin için Evrim. Sevildiğini bil.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben hayatını okuduğumda seninle konuşacağım çünkü biz zaten ortak arkadaşımız var, aşağıda söyledim anonsta.
Evet. E, o kadar. Aynen. Evet.
Ya hayatını okuduğumda çok şaşırdım. Aslında bir başarı öyküsü.
Bilmem.
Olabilir.
Yani bilmiyorum.
İlginç. Ama en çok nerede şaşırdım? Doğum tarihinde. Biz yaşıtız.
Evet.
Ama ben seni ekranda yanlış anlamada benden büyük gibi zannediyorum.
Tabii öyle.
O duruşundan, ses tonundan şimdi yakından görüyorum. Evet, aynı benle yaşıt diyebilirim.
Evet. Ya o ekran küçüğüm aslında.
Küçüksün aslında. Küçüğüz biz, genç kızız daha.
Biz küçüğüz. <laughs> yirmi sekiz.
Loli.
<laughs> Ay affedersin.
yirmi dört. Ben senden küçüğüm dört yaş.
Sen benden küçüksün. Ben yirmi sekizimde böyle hafif çatlak bir kadın var. O çok böyle ortaya çıkmıyor tabii. Hep böyle ciddi işler yaptığım için haber sun, et bilmem ne. En son geçtiğimiz sezon hani kadın kuşağında birazcık daha böyle hafif e, şeylerimi yırtmaya başladım.
Ben izliyordum.
Kendi perdelerimi yavaş yavaş. O kadar, o kadar yırtabildim sadece de.
Normalde böyle hani çok fazla makyaj yapmam, spor giyinirim. Herkes bana söyler ya sen olduğundan çok daha büyük görünüyorsun. Biraz belki kameranın etkisi olabilir, makyaj olabilir, bilmiyorum.
Ya makyaj tabii çok etkili, kamera da etkili.
Etkiliyor.
Şimdi mesela bakıyorum incecik suratın kaşık kadar.
Etkiliyor. Öyle.
Mama kaşığı derler ya.
Tabii canım.
Değil mi Özdeyiş? Ama ekranda hepimiz büyüyoruz gerçi de.
Kocaman öyle. Bir de ben bir seksen tabii benim boyum. Hani onun da verdiği bir etki var. Söylemesi ayıp.
Yüzücü de kendisi.
Evet.
Eski yüzücülerden.
Bak, bak.
Ay bu ne? Panda mı bu?
Bu şey pisi.
Kedicik.
Kedicik.
Panda.
<laughs>
<laughs> Benim de bir şeyi bir şeye benzetememem.
Kedicik.
Rüyada kameraman görmek ne demek?
Allah Allah. O da nereden çıktı şimdi Evrim?
<laughs> Mengüsay, ay bizim kameraman arkadaşım. Onu rüyamda gördüm de.
Ha, hayırlara vesile olsun.
<laughs> Gündüz niyetine.
Gündüz niyetine. Dur ben çok güzel rüya yorumlarım. Şey olacak.
Hakikaten.
Evet evet. Bu kes güzel bir anlamı var. Onu söyleyeyim ben sana.
Hayırlara gelsin diyerek programımızın rüya tabirleri bölümünü kapatıyoruz. Bakalım Özge Uzun bu sıralar nelerle meşgul?
Onu da olur.
E, program devam ediyor mu?
Etmiyor.
Ama eder.
Yani eder bir, bir, bir şey de olacağım.
Yani ben bir kanal yöneticisi olsam Özge Uzun'u niye bırakayım? Bir seksen boyu var, türlü türlü huyu var. <laughs>
Ya şimdi derin mevzular tabii. Ee, aslında çok iyi gidiyordu da ben artık o olgunluğa sahibim. Yani yirmi yılı devirmişim neredeyse bu işte. Ee, yani çocuk yaşta başladığımdan da kaynaklı tabii birazcık. Ee, o olgunluğa sahibim. Kanal yönetimlerinin e, tercihleri değişebilir, şey olabilir.
Olabilir.
E, bu senin başarılı ya da başarısız olduğun anlamına gelmez. Bununla ilgili herhangi bir özgüven kaybı da yaşamam ben. E, farklı tercihleri vardır. Okey dersin ama e, her şeyden önce hakkaniyetli olması gerekir böyle şeylerin. E, yakın bir gelecekte güzel bir şekilde karşınızda olacağım.
Hadi inşallah Özge Hanım ve sohbetimize memleketin karakter üzerine etkileri konusunda yapılan renkli tespitle devam ediyoruz.
Aslen Safranbolulu olmama rağmen böyle Ankara'nın suyu, suyundan, havasından aldıktan sonra güzel oluyor.
Benim annem Doğulu, babam Arnavut ama ben Ankara'da doğduğum için Ankara'da, Ankara'da büyüdüm.
Aynen. Ay Ankara, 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 Ankara'sı.
Orta. Ankara'ya.
Ankara ya.
Yaşarım ya ben.
Ben yaşıyorum.
Hiç yani takmıyor. Ya ev var mı orada?
E, benim evim var orada tabii. Ben Ankara, İstanbul yaşıyorum.
Zor olmuyor mu?
Zor oluyor.
Beyiniz mi orada?
Yok şey <laughs> çocuğum orada. Oğlan orada.
Neden?
Ankara'da. Onun tedavisi orada devam ediyor.
Nasıl durumu?
İyi, iyi. Yani çok şükür.
Ankara'da tedavi olan oğlu için sık sık başkente giden Özge Uzun, yakışıklı prensinin son doğum gününü bakın nasıl kutlamıştı.
Şeyi anlamadım. Yani ultrasonda bakılıyor bu çocuğa.
Hmm.
Hiçbir şey yok.
Yani göremiyorlar. Yani çok tabii çok unik bir vaka Dağhan'ınki.
Böyle bir olasılık var mı?
Yani e, zaten dünyada da hiç olmayan e, bir e, örneği yok.
Örneği yok. E, literatüre geçmiştir o zaman daha.
Tek. Evet. E, şimdi herhalde Gazi Üniversitesi yapıyor o işi. Ondan sonra en son yine testler falan yapıldı. Dağhan gibi doğan bir çocuk yok. O yüzden birazcık böyle şey bilinmeyenin içinde dolan çok zor.
O daha zor değil mi? Bilsen ona göre davranırsın.
Tabii tabii. Mesela anlamıyorum. Belki karnı ağrıyor, başımı ağrıyor, canımı sıkıldı, karnıma acıktı. Hani bunları ifade etse ben başka hiçbir şey istemiyorum. Yani Allah biliyor içimi. Bana desin ki oyun oynamak istiyorum. Anne başım ağrıyor, karnım ağrıyor. Ondan sonra tuvaletim geldi, işte acıktım, oyun oynayalım, uyuma. Hani tek tek böyle hani bunları o eylemleri bana söylese rahatlayacağım.